Merhaba arkadaşlar, yks 2024 sonuçları ne zaman açıklanacak konuyla alakalı ayrıntıları aktaracağım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. yks 2024 sonuçları arkadaşlar tahmini olarak 17 Temmuz, Temmuz'un ortasında açıklanma olasılığı yüksek. Şimdi Temmuz'un ortasında açıklanma olasılığı yüksek bir yks sonucu var. Tahminen de YKS'nin sonuçlarının dediğimiz gibi ilk haftası açıklanmasını beklemiyoruz Temmuz'un. Genellikle 17 civarlarında böyle Temmuz'un ortasında yks sonuçları muhtemelen açıklanacak gibi duruyor. Onu sizlere belirtelim. Bunun dışında sizlere de yine özel bir teklifimiz var. Zaten bunu her sene yapıyoruz. Geçen sene de öğrencilerimize yaptık. Tek tek mesajları cevaplayamadığımız için biz de öğrencilerimize çok uygun bir fiyattan neredeyse, yani şu anda fiyat 9 lira falan olması lazım. Öğrencilerimizle buradan iletişime geçiyoruz. Yani 9 liraya bir özel iletişime geçmiş olursunuz. Yaptığınız netleri vesaire yazıyorsunuz. Bizler de ortalama nasıl bir puanınız gelecek, nasıl bir sıralamanız gelecek bunları sizlere söylüyoruz. Bunun linki aşağıda olacak. Geçen sene de yaptık bunu. Yani tamamen güvenilir zaten Shopier üzerinden de onu belirteyim. Dediğim gibi ulaşabilirsiniz linkine açıklamadan. Bunun dışında dediğim gibi yks 2024 sonuçlarının inşallah Temmuz ortasında açıklanacağını tahmin ediyoruz. İnşallah istediğiniz sonuçları alırsınız. Güzel ve istediğiniz sonuçlara ulaşmış olursunuz bu süreçte. Bizler de sizleri tabii ki desteklemeye devam edeceğiz bu konuyla alakalı. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İleriki videolarımızda görüşmek üzere.